Anlamadım hocam. Ya. Girdi hocam, suya girdiği zaman çıkacağız gelmiyor. Güzel suya. Bir daha kongre burada yapacak. Geçen sene yaptım mı? Sene Eylül sonu veya Ekim başında olacak. Ben şeyde gittim, aynı bizim sene gittim. Sizin buraya bir daha gittim. Belediye başkanı orada duyuru, belediye başkanı orada duyuru yaptı. Belediye başkanı biraz destekledik diye.
Pazarlık yaptın mı yavrum? Beğendin mi?
Eylül'ün sonu.
Veda.
Değerli izleyiciler, gezinin bu ayağında Dokurcun'da durduk. Profesör Doktor Ahmet Hocam'ın yetiştiği o güzelim beldede orada Dokurcun has ekmeklerinden, sularından takdim ettiler gelen misafirlere. Ama Ahmet Hoca durmuyor, dinlenmiyor. Ve gördüğünüz gibi Sarot Termal Vadi Tesislerinde mükemmel bir şekilde de ağırladı insanları. Şimdi yolumuz Mudurnu istikametine devam ediyor. Sağ olun başkanım.
Ben de Koyunhisar'dayım. Alıcı'da, Şebinkarahisar, Köyhisar.
Yemek esnasında biz sizlerle beraber olacağız.
Hay hay, hay hay. Siz buyurun geçin, biz geliyoruz.
Tamam hocam.
Hay hay, tamam.
Hoş geldiniz. Orada görüşürüz.
Burada.
Bir numaralı aracı aşağı alabilir miyiz? Bir numaralı araç. Bir numaralı araç. Bir numaralı aracı aşağı alabilir miyiz?
Gidiyoruz ya.
Bir numaralı aracı aşağı alabilir miyiz? Bir numara. Arkadaşlar araçları boşalttık mı?
Hayatını topladılar. Eskavanın ortasına.
Arkadaşlar bir numaralı araçtakiler camiye giriş yapıyoruz.
İçerisinde de klibi de al.
Camiye başörtüsü mü?
2 numaralı araç.
Yok mu?
Ne olmuş? Nasıl korundu ya bu kadar?
Hem de şeyi yok hocam.
1300 yılından
Kemer sistemi
yok. Evet. Ama nasıl?
Önemli bir şey.
Şehzadeliği döneminde yapılan bir cami. Şimdi biz buraya girip tam teknik özelliklerini anlatmayınca normal cami gibi görülür ama Mimar Sinan'dan 140 sene önce Osmanlı erken dönem mimarisinin Anadolu'daki ilk eseri bu cami, içinde bulunduğumuz cami. Şu gördüğünüz direksiz kubbeli cami Direksiz kubbeli 19 metre 65 santim çapında yapılan tek cami. Çünkü Osmanlı'nın Anadolu'da daha devletleşme sürecinde yaptığı ilk eserdir. Burada Bizans döneminden alınan kültürle yerleşik bir düzen var, yerleşik bir kültür var. Ayrıca Mudurnulu ahiler, ben tekrar Mudurnu tanıtımını anlatacağım. Osman Beyliği'nin devletleşme sürecinde burada 700 yıllık ahilik de var. Osman Beyliği'ne katkı verdiği için bu aynı zamanda yerleşik kültüre geçişin bir ifadesi. Az önce hamamın yanından geçtik. Mudurnu ayrıca İpek ve Baharat yolu üzerinde, bunları söylemeyince burada neden böyle bir eser yapıldı çok bilinmez. İpek ve Baharat yolundan orijinal olarak da o tarihte 1382 yılında yapılma hamamda bayanlar ve erkeklerin ayrı ayrı kapıları var. Ayrı ayrı kullanılacak şekilde, biliyorsunuz hamamlar tek kapılı olur. 2 gün erkekler, işte 3 gün bayanlar gibi devam eder. Cami kare plan üzerine yapılmış. Duvar kalınlıkları aşağı yukarı 110 santimle 90 santim arasında ve o kadar yüzyıllık geçmişine rağmen görevini her dönemde aktif olarak devam ettirmiş. Ayrıca ben Mudurnu Kent Konseyi Başkanıyım. Bu tür şeylere de ilgi duyuyorum. Bakın mihrabın üzerinde ya da minberin, yanlış söylemeyeyim, camilerde fotoğraf ya da başka türlü obje asmak yasak olduğu için figürize iki tane fotoğraf var. Grupta diğer konuklara da sorarsanız size böyle bir şey anlattılar mı diye. Madem buraya geldik bunu söyleyeyim. O
Hangisi? Figür var ya şu. Ha evet.
buraya çıkan hocadan ana kuş yavru kuşu besliyor figürüdür o. Figürizedir. Yani bu şunu diyor, maddi anlamda ana kuş yavru kuşu yavrusunu besliyor. Sen de buraya çıkan vaizden manevi anlamda beslen demektir onun ifadesi. O da orijinal haliyle bunu yapan usta böyle bir cemiyet geliştirmiş, yapmış. Yine günümüzdeki mimaride kare plan yapıları depreme en dayanıklı binalar olduğu tespit ediliyor. Bu tarihte
Buranın en merkezi camisi kullanılan.
Ama benim Amerikalı hocayla hoca gelmek istemedi. Çünkü bir alerjisi var.
Amca ben.
Değerli hocalarım, değerli öğretim görevlisi arkadaşlarım, kıymetli misafirler. Öncelikle Mudurnu'muza hoş geldiniz, sefalar
Mudurnu hakkında hepinizin az çok bilgisi vardır. En azından ismini duymayan yoktur diye tahmin ediyorum. Mudurnu malum tavukçulukla, tavukla, piliçle marka olmuş bir şehir, marka olmuş bir ilçe. Ancak onun haricinde bir bilginiz yoksa bugün büyük bir sürprizle karşılaşacaksınız. Mudurnu tavukçuluktan ziyade eski Türk mimarisine ait güzel örnekleri, evleriyle, tarihi bir geçmişiyle, kokusuyla, dokusuyla, aynı zamanda da ahilik geleneğiyle, esnaf kültürüyle sizleri gerçekten şaşırtacağına inanıyorum. Tekrar ben katılımlarınızdan dolayı, ilçemizi ziyaretinizden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sağ olun.
Böyle bitmesin. Kaymakam Bey. Hocam bir plaket takdim. Değerli arkadaşlarım, bu sıcak karşılamadan dolayı başta Mudurnu Kaymakamımıza ve Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Kendilerini plaket takdim etmek istiyoruz. Evet. İlk önce kaymakamımıza plaket takdim ediyoruz. Şimdi de belediye başkanımıza plaket takdim edeceğiz. Bir de Gülay'ımız vardı, çantamız vardı Gülay'a. Ayrıca Gülay'a da bir kongre çantası vermek istiyoruz. Kendisi de çok yardımcı oldu bize. Çok teşekkür ediyoruz. Herkese afiyet olsun. Şey bitti mi şimdi? Program bitti. Şimdi evet arkadaşlar, herkes grubunu alacak. Yalnız yabancı misafirlerimiz bir grup oluştursun.
Hocam,
Yabancı misafirler için özel rehberimiz var. Lütfen yabancı misafirler.
Tek grup oluştursun.
Arkadaşlar herkes bindiği araca göre gruplarını biliyor.
250 gram 5 lira oldu. 5'er lira keperim oldu mu?
Bak Mudurnu Belediyesi halk olan yeri alacak.
Buyurun, buyurun. Kebap, kebap. Kestane kebap, kestane kebap.
Yok yok geç abi, fark etmez.
Ayak boşa geldi biraz.
Şimdi burada ben çok önceleri geldim de uzun zamandır ilk defa geliyorum. Bu Mudurnu'muzda tavukçuluğun haricinde insanlar ne yiyor, ne içiyor, nasıl geçiniyor, nasıl bir hayat şartı sürüyor? Mesela çiftçisi, işçisi, köylüsü, memuru yaşam standartlarından, yani şu anki sevkten, idareden, şundan bundan memnun mu?
Daha evvel
Nasıl bir yaşam?
Daha evvel ormanla geçinirdi.
Ha.
Ormancılık bitince ki tavuk çocuklarını oradan bunları reçberlik tavuk.
Tavukçuluğu sonradan çıktı bu Mudurnu tavuk.
Hayvancılık.
Abi sigarayı şey yapar mısın?
Hayvancılık.
Programda sıkıntı olur mu?
Çekiyor mu o şimdi?
Çekiyor tabii.
Ha.
Hemen bir 5 dakika şey yapacağım. Ha abim seni dinliyorum.
İşte öyle buranın geçimi uyuyordu.
Peki yani genelde böyle insanlar bir şey, herhangi bir şey ekip biçiyorlar mı? Yani ne mesela?
Tabii.
Ha.
Buğday, arpa, yulaf, mısır vardı tabii.
Mısır. Var mı mısır? Ben geçtiğimiz alanlarda böyle gördüm de.
Silaj yaparlar. Silaj yaparlar hayvan.
Ama mısır benim yani gezdiğim, televizyoncu olduğumuz için biliyorum da gezdiğim gördüğüm yerlerde 580 kuruş vermiş hükümet fiyatı, 530 kuruşa düşmüş.
Bunlar toplayıcı yapmazlar efendim.
Hüseyin! Hüseyin bir dakika.
Ha.
Silaj yapmak için.
Yeşil yapmak için.
Yeşil hayvanlara Şey yaparlar onu.
Anladım. Yem.
Evet.
Anladım.
Tuzla bastırırlar, gömerler bir yere. Gayrılar üstünü örterler.
Yani ekip, dikip, ekip yani para kazanmak için değil.
Kendi ihtiyaçlarına göre hayvanın
Kendi başka neler mesela var?
başka vallahi
Pancar ekiliyordu, o da yok.
Pancarı zaten her tarafta yok.
pancarı kaldı. Evet, yok.
Bitti.
İşte hayvancılık her şey, işte hayvan bakıyor.
Reçber.
Hayvancılık derken
Büyükbaş hayvan herkes kendi evinde.
büyükbaş hayvanlar da papazı buldu bu ara ama.
Buldu tabii doğru.
Onlar biliyorsun bir 10 milyara yakın bir tavan yaptı. Sonra tekrar şu anda 1-2 milyara satamıyoruz diye söylüyor köylü bize.
Evet.
Yok yok.
Ya şimdi devlet destekleme falan veriyor.
Değil, o kadar değil. O kadar değil, o kadar değil abi.
Ya
Devlet.
İyi iyi.
Uzağın oluyor, para alıyorsun. Efendim, bir sürü şeyi var. Yem şeyi desteklemesi var.
Destekleme var.
destekleme derken hayvanda mı?
Evet, her hayvana göre destekleme veriyorlar.
Ne kadar mesela veriyor bir hayvana?
Ya hayvan başına belli ben orada.
100 lira veriyor büyük senede.
Yani bir tanesine. Yani 10 tane hayvan varsa 300 liradan 3 milyar mı kazanıyor?
Evet.
3000 lira mı kazanıyor?
Tabii destek. O yemine destek yani yem parası.
Peki kurtarıyor mu?
Ne yapsın? Kendi tarlasından çıkanlardan destekliyor.
Kendi şeyinden, kendi şeyinden.
Yani tarlasındaki şeyi değerlendiriyor mahsulü.
Başka buraya ne gibi hizmetler gelirse Mudurnu daha böyle tavan yapar, ses getirir.
Başka bir hizmet olarak işte bir turizm var burada şimdi o açıldı. Başka da hiçbir şey yok.
Mesela bak Taraklı'da Şener Şen kardeşim TTNet internet diye bir ortam yaptı. Orada bir telefon şeyini, mümkün ismini değiştirdi. Şu anda Taraklı'yı dünya tanıyor. 20 tane tırla bir çekim yaptı orada. Şu anda bugün itibariyle mesela Taraklı'da biz pazar günleri de gidiyoruz, görüyoruz oraya.
Hmm.
100'e yakın sade otobüs, bir o kadar minibüs vesaire araç geliyor gidiyor.
Şimdi burada biliyorsun bir tavukçulukta çalışıyor millet.
Ahmet aramızdan.
Bir de Sunta mıydı? Neydi o fabrika?
Yıldız Entegre.
Ha, Sunta var. Orada çalışıyor. İyi yani fabrika. Fabrikası var büyük yani.
Ama nüfus da öyle pek fazla değil galiba.
Değil zaten 5000
5-6 bin civarında.
Abi şimdi bundan evvelki başkanımız çok faal bütün şeyler yaptı.
göç de alıyor tabii gidiyor.
Başkan derken şey, belediye başkanı bahsediyor değil mi?
Evet.
Ha.
Bak bu yapılan hep onun zamanında yol yapımı. Şimdi yukarı aşağı başka olunca bu konuyu yardım görmez oldu.
Neden görmüyor yardım?
Görmüyor AK Parti fazla görmüyor.
Politika.
Politika.
Buranın hangi partiden belediye başkanı şu anda?
AK Parti.
O zaman şans yok.
Evet.
Dur şunu kapatayım da siyasi şey yapmasınlar.
Kapat. Ulan
Mudurnu Belediyesi gene jestini yaptı. Bir araç dolusu hediye ile gelen misafirlere verilmek üzere zabıta görevlisi İsmail kardeşim nezaretinde takdim ediyorlar. Biz de burada başkanlarına, başkanımızın ismi neydi?
Mehmet İnegöl.
Mehmet İnegöl başkanımıza biz de bu güzel jestinden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
İnegöl.
Eyvallah İsmail.
Yenge dön böyle yüzünü bana, dön. Bak size ne güzellik yapacağım gör.
Abi buraya dur. Anladın mı? Bayanlar da falan orada dursunlar hep böyle fotoğraf.
Değerli izleyiciler, biz gezdiğimiz, gördüğümüz yerlerde yaptığımız programlarda gittiğimiz her yerin aynı zamanda reklamını da yaparız.
Ha.
Oradaki insanların kazanmaları için gayret ederiz, gayret sarf ederiz. Sakarya'mızda da yine bu gezdiğimiz, gördüğümüz yerlerin içinde Taraklı'dan sonra Mudurnu, Bolu'ya bağlı Mudurnu ilçemizde organik besinlerin satıldığı ve kendi imkanlarıyla yetiştirdikleri ürünlerin harman edildiği en güzel yerlerden birisi. Bu birinci Ulusal Organik Kimya ile ilgili kongrenin inanılmaz zor yanları var. Biz tabii o konuyla hiç böyle ilgimiz alakamız olmadığı için ama izlediğimiz derslerde, sunumlarda, programlarda gerçekten organik kimyanın ne kadar önemli bir branş olduğunu gördük. Ve Türkiye'nin, dünyanın, Avrupa'nın sayılı profesörleri sevgili hocamız Fen Edebiyat bölümünden Profesör Doktor Ahmet Tutar'ın muhteşem destekleriyle, Sakarya Üniversitesi'nin rektörü Sayın Profesör Doktor Muzaffer Elmas'ın destekleriyle, Sakarya Valiliğinin, Büyükşehir'in, Hendek Belediyesi Başkanı Sayın Ali İnci'nin de gayretleriyle bu güzel oluşumu Sakarya'ya kazandıran herkese ama herkese çok ama çok teşekkür ediyoruz. Ve sevgili Ahmet Hocam da gerçekten bu işe yüreğini koymuş, gönlünü koymuş muhteşem bir bilim adamı ve bizi kendisine gerçekten hayran bıraktı. Ve özellikle Özer Bekaroğlu hocam ilerlemiş yaşına rağmen verdiği o sunumla bizleri gerçekten mest etti ve daha daha ileriye çalışmalar yapmamıza sebep oldu. İşte burada değerli izler gördüğünüz gibi bu güzel ürünleri de bu insanlar organik kimya adı altında yapıyorlar. Mudurnu ilçemizin bu güzel insanları, biz de onları